Yerini aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. İç kulvardan gelen Korkut Efe, orta kulvarda bir numaralı Parskan öne doğru geldiler. Onlardan Parskan asfaltta liderliği aldı. Yarım boy kadar gerisinde dışarıda dokuz numaralı Baba Ali ikinciliğe girerken onun dışından da on bir numaralı Ozican atak yaptı. En dış kulvardan da yedi numaralı TANATAR geliyor ve yedi numaralı TANATAR asfaltta on bir numaralı Ozican önünde koşudaki liderliği aldı. Daha geride dokuz numaralı Baba Ali üçüncülükte kaldı. Onların bir, onun bir boy kadar gerisinde dış kulvarda Münifehan, daha sonra beş numaralı Kareas iki buçuk boy kadar geride orta kulvarda on iki numaralı Tosun Gülle sırasıyla virajı yedi numaralı TANATAR bir buçuk boyluk farkla önde döndü. Dışarıda on bir numaralı Ozican ikincilikte iki buçuk üç boy kadar geride dokuz numaralı Baba Ali, dışarıda dört numaralı Münifehan, daha sonra dış kulvarda iki numaralı Başoğlu sırasıyla son dört yüz metreye girilmek üzere. yedi numaralı TANATAR iki buçuk boy kadar koşun lideri, orta kulvarda on bir numaralı Ozican aradaki farkı azaltmaya çalışıyor. Daha geride iç kulvarda dokuz numaralı Baba Ali, onun iki buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda on iki numaralı Tosun Gülle, orta kulvarda üç numaralı Kartekin sırasıyla son iki yüz metreye girirken farkı beş altı boya kadar çıkardı. yedi numaralı TANATAR, orta kulvarda Kartekin, dışarıda on bir numaralı Ozican ve on iki numaralı Tosun Gülle geride ikincilik mücadelesi yaparlarken üç numaralı Kartekin de ikinciliğe giriyor ve yedi numaralı TANATAR ikinci koşuyu Selçuk Akbulat'la kazanıyor. üç numaralı Kartekin ikinci, on iki numaralı Tosun Gülle üçüncü, on bir numaralı Ozican da dördüncü oldu. yedi numaralı TANATAR ikinci koşuyu kazandı.